Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızda desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonunu aktif ederseniz de bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Tarçın'la biz geldik. Nasıl mı geldik? Tarçın'ın arabaya binişini ben size bir göstereyim. Yani bazı insanlardan akıllı diyorum ya. Hak vereceksiniz. Sadece izlemenizi istiyorum. Tarçın. Sit. Sit. Sit oğlum. Sit. Good boy. Stay. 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 Tarçın. Jump. Good boy. Sit. Good boy. Aferin oğluma. Gördünüz, oğlum o biçim arabaya geliyor. Ondan sonra böyle oturuyor. Yani durum bu. Biz böyle geliyoruz. Ben araba kullanıyorum. Tarçın orada oturuyor. Fren yaparken şöyle önünden şöyle tutuyorum. Şöyle tutuyorum. Şöyle tutuyorum düşmesin diye. Yani biz böyle geliyoruz. Şimdi durduğumuz için ağlıyor. Niye ağlıyor? İnelim. İnelim de hani çişimizi yapalım diye ağlıyor. Bilmiyorum Tarçın. İnsek mi? İnsek mi Tarçın acaba? Oğlum. Tarçın. Down yap oraya. Down yap oraya. Tarçın down yap. Down. Yapamıyor çünkü artık oraya büyük geliyor. Tarçın bir down yap oğlum. Yapamıyor mu oraya down? Yapamıyor. Ama şimdi çok böyle şey. İneceğiz ya. İnelim mi? Hani abla? Çağır ablayı. Gel ablası. Eyşan. Eyşan. Gel ablası. Eyşan. Hani Eyşan? Hani Eyşan? Hani Eyşan? Eyşan. Gel ablası. Gel o. Gel. Oğuzhan. Abisi. Gel. Kız oğlum onlara o zaman. Kız oğlum gelmiyorlarsa. Niye gelmiyorsunuz de. Çabuk gelin de. Çabuk gelin de. Hı, aferin. Tamam, bitti. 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 İnelim bir çişimizi yapalım o zaman biz. Hı hı. Tarçın'ın abi ve ablayı bekleme anı. Nerede abi? Eyşan. Gel Eyşan. Gel. Eyşan. Hani Eyşan? Eyşan. Eyşan. Gel Eyşan. Üstünü devamlı kirletiyor. Devamlı kirletiyor üstünü. <laughs> Bugün abla üstünü değiştirsin. Sana başka bir şey giydirsin. Tamam mı oğlum? Yeter böyle papyonlu papyonlu damat gibi gezdiğin ya. Ha? Yeter değil mi oğlum damat gibi gezdiğin? Evet, abimizle ablamız da gelsin. Abiyle abla. Aha, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Bak ta neredeler, neredeler?
Geliyorlar. Hadi gidip alalım abiyle ablayı, ondan sonra eve gidelim. Evet, şimdi Libaniz ekmekle börek tarifine de gelirsek. Yani Libaniz ekmek bildiğiniz Libaniz ekmek. Ben buzluktan çıkarttım. Biraz kırılabilir ama taze alıp gelmedim. Buzluktan çıkartmıştım. İçine sosuna bir bardak süt. 5 tane yumurta. 5 tane yumurtanın sarısını, bir tanesinin sarısını ayırın. Yumurta kabuklarını biriktiriyorum. O yüzden buna kıracağım. Yumurta kabuklarını eziyorum ve sebzelerimin dibine koyuyorum. Evet. Hemen en sonuncuyu almayın. Bir tane hemen şurada sarı alayım. Ne olur ne olmaz. Patlatır patlatırız, unutur unuturuz. Kırın yumurtaları. Bir tane sarıyı ayırın. Kırın hepsini. Tuz. Peynirin tuzunu kendiniz biliyorsunuz. Koyacağınız peynir ya da işte peynirsiz de olabilir. Sade de yapabilirsiniz. Ya da kıymalı yapabilirsiniz. Çırpın. Yumurtaları çırpıyoruz. Ve 1 litre süt. Bu 1 litre süt hani bu kadar ekmeğe çok falan filan diye düşünmeyin. Böyle hani isterseniz bir bardağını ayırabilirsiniz. Hani çok yumuşak istemezseniz. Ama ben hep 1 litre sütü tamamını koyuyorum. Her seferinde yapıyorum bunu. Çünkü bir gün bekleteceğiz bu böreği. Hemen pişirmeyeceğiz. Bir gün bekliyor, iyice ekmekler sütü, yağı iyice emiyor. Ondan sonra da ben bu arada bunları böyle yapıyorum böyle. Küçültüyorum mecbur artık çünkü çöpümde yer kalmıyor. Şöyle küçültüyorum. Aklınızda bulunsun. Çöpte fazla yeriniz kalmazsa. Ha, bak böyle küçültüp geri kapağını kapattığım zaman bu kadarcık kalıyor. Yoksa öyle attığım zaman hemen 10 tane süt kutusuyla çöp doluyor. Recycle'da zaten 2 haftada bir alıyorlar. Böyle geri dönüşüm çöpümüzü bizim 2 haftada bir alıyorlar. O yüzden bir bardak da zeytinyağı. Zeytinyağını da koyalım. Eğer ki kıymalı yapacaksanız, kıymayı da yağla kavurduysanız bir bardak zeytinyağı koymayın. Biraz az koyun. Hani yağlı olmasın. Bir bardak da zeytinyağı koyduk mu? Koyduk.
Verdik. Bunu oraya alalım. Tuzu da attınız. Ben biraz daha atayım. Benim peynirim çok tuzlu da değildi herhalde. Hı, bu kadar. Ben yuvarlak tepsiye yapacağım. Çünkü ekmeklerim zaten yuvarlak. Sanki çok yiyebiliyormuş gibi habire börek, habire şey yapıyorum ama yavaş yavaş yemeye başladım ama. Yani yavaş yavaş midem alıyor. Yiyorum. Yuvarlak tepsi kullanıyorsunuz. Tepsiyi böyle ölçtünüz. Kenarları iyi geldi. Kestiniz kağıdı. Tamam. Kağıdı ortadan katlıyorsunuz. Tekrar katlıyorsunuz. Sonra tekrar şuradan şöyle bir katlıyorsunuz şöyle. Şu bölüm var ya, şu bölüm. Orayı şöyle bir yuvarlatın. Şuradan şöyle hafif göstereyim. Şöyle hafif yuvarlak tepsinize göre bir şey olacak. Bu şekilde. Sonra işleme başlıyoruz. Sos hazır. Karıştırıcıyı içinden alabilirim. Karıştırıcıyı alayım, kepçemi koyayım. Libanez ekmeği. İsterseniz katını açın, isterseniz açmayın. Ben böyle bir kat koyuyorum. Yani bir tanesini koyuyorum. O zaten emecek ya. İki katına peynir kullanacağım. Alt kat 1,5. Ortası bunu ayıracağım. Yani orası iki kat oldu. Şöyle bir bundan da bir tane atalım. 3 parçaya koyduk. Yani 1, 2, 3 kat olmuş oldu. 3 kattan sonra peynir.
Benim peynirlerim böyle hazırdır. Börek falan yapacağım zaman hemen çıkarırım buzluktan. Maydanozlu, maydanozu peynirlerim böyle hep hazır olur benim yani. Çünkü ben hemen misafire şuna buna hızlı hareket ettiğim için ya da gezmeye falan gidilecekse hemen bir yarım saatte falan hazırlıkları yaptığım için her yerde helal yiyemiyoruz. Her seferinde tekrarlıyorum ben bunu ama belki bıktınız ama ben de bıktım gerçekten helal yiyememekten yani. Helal yemek aramaktan daha doğrusu. Evet, koyduk mu koyduk. Hemen iki kat daha koyuyoruz. Şimdi şöyle 2-3 kaşık daha, kepçe daha döküyoruz. Bir iki kat daha koyuyoruz. Çünkü bundan 5 tane ekmek çıktığı için bir buçuğunu altta, ikisini ortada, bir buçuğunu da üstte kullanıyorum. Tekrar peynir koyacağım. Soslar dışarı taşıyacak. Yani sos taşıyacak. Ben size göstereyim nasıl olduğunu. Taşsın yani, dert etmeyin. Bu şekilde. Sos dışarı taşıyor. Hiç problem değil çünkü emecek bu ekmekler onu ve bu ekmekler neredeyse tepsi boyutuna gelecek. Yarınki vlogumda gösteririm ne kadar büyüdüğünü. Tepsi boyutuna nasıl geldiğini. Çok kenarlara peyniri getirmiyorum çünkü sütle birlikte dışarı çıksın istemiyorum. Bunun işi de tamam. Bunu da kenara koyalım. Dediğim gibi ekmek böyle bir ekmek. Katını ayırırsanız böyle. Katını ayırarak yapabilirsiniz. Ben katını ayırmadan kolay pratiğe kaçtım. Katı da kolay ayrılıyor zaten bu şekilde. En son parçayı üstte. Yani bunu bu şekilde koyduğum zaman güzel emiyor bu tarafı. Sosun hepsini döküyorum şöyle. Bir kepçe bırakacağım. Üsttekini ıslatmak için. Ekmeğin bu tarafını koydum bu sefer de. Çünkü üst kat. Üst katı da şöyle bir ıslatayım. Hemen. Islattım. Gördüğünüz gibi soslar dışında. Şöyle hafif böreğimi ortalıyorum. Ortaladım. Hemen.
Yumurtasını sürün. Susam isterseniz susam, çöreotu isterseniz çöreotu atın. Ondan sonra bir fresh sarın. Tepsiyi bir freshleyin. Buzdolabında artist gün o kadar bir beklesin. Yani bir gün boyunca bekletiyoruz ki emecek ve ekmekler büyüyecek. Tepsinin boyutuna gelecek. Gördüğünüz gibi Lebanese ekmekle börek de bu kadar kolay. Hani yufka yok, aman börek yapamadım, börek yapmak istiyorum falan filan. Lebanese ekmek varsa hemen 2 dakikada çıt çıt böreğiniz hazır. Biraz da baby ile oynayayım ben. İnce. Kızım az, az bir şey bebeğinle oynayabilir miyim? Ha? Oynayabilir miyim? Hı? Gözlerimiz daha açılmadı. Gözlerimiz açılmadı. Açılacağı günü bekliyoruz. Çok güzel ama. Çok güzel. Hemen uyuyor. Hemen, hemen, hemen. Hemen uyuyor. Ay sen emmiyor mu? Emmek mi istiyorsun? Tamam, tamam. Neyse o zaman yerine koyalım. Bugünlük de böyle olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. <laughs>